Günümüz Türkiye'sinde her ne kadar cinsel hayatta özgürleşmeye gidilmiş olsa da pek çok kadın ilişki öncesinde ve sırasında haz aldıkları dokunuşlar ve beklentileri hakkında partneriyle konuşmaktan çekiniyor. Oysa ki kadınların uyarılmaya başladıkları anlarda cinselliği sınırsızca yaşamak için partnerlerine yol göstermeleri gerekiyor. Fakat kadınlar partnerlerinden vücudunun hassas bölgelerini herhangi bir yardım almadan keşfetmelerini bekliyor ve bu nedenle de doyurucu bir seks yaşayamıyorlar. Erkeklerin yol gösterici konuşmalar olmadan partnerlerinin haz noktalarını keşfetmeleri çoğu zaman da kolay olmuyor. Kadınların doyurucu bir seksten sonra boşalmaları veya orgazma ulaşabilmeleri için haz noktalarının uyarılması önem taşıyor. Utanç duygusu, çekingenlik ve kendini ifade edememe durumları nedeniyle kadınların cinsel yaşamlarıyla ilgili yorumları iyi olmaktan öteye çoğu zaman gidemiyor ve partner ilişkileri çıkmaza giriyor. Oysa ki sağlıklı ve mutlu bir cinsel yaşam her kadının ve her erkeğin hakkı. Çoğu kadının en büyük yanılgısı cinselliğin sadece penetrasyondan, yani penis vajina ilişkisinden ibaret olduğu şeklinde. Aksine cinsellikten her seferinde farklı hazlar almak da mümkün. Kadınların nelerden zevk aldıklarını partnerlerine sözle ifade etmemeleri ya da edememeleri hala günümüzde cinsel sorunların oluşum nedenlerinin başında yer alıyor. Bu nedenle kadınların posta kutularını boşaltmaları, yani içlerine attıkları duygularını konuşarak sözle ifade etmeleri gerekiyor. Tercih edilen dokunuşları açıklamak ve yol gösterici olmak, daha önce tadılmamış zevklere ulaşılmasına ve cinselliğin bambaşka yönlerinin keşfedilmesine olanak sağlayabiliyor. Çünkü konuşmak, istekleri ifade etmenin ve karşılığında geri bildirim almanın en basit ve kesin yöntemi. Fakat sevişme sırasında beden dilini kullanmak, inlemek ya da mırıldanmak da olağan çözüm yollarından biri. Çiftin cinsel ihtiyaçları ve zevkleri hakkında konuşmalarının aralarındaki yakınlığı arttırdığını ve cinsel ilişki seviyelerini geliştirdiğini söylemek mümkün. Partnerlerinin zevk aldığını fark eden erkekler seks eyleminde başarılı olduklarını düşünerek onların hangi durumlarda, neden ve nasıl tepki verdiklerini daha kolay algılayabiliyorlar ve sağlıklı geri bildirimler verebiliyorlar. Böylece cinsel ilişkinin devamında ve bir sonrakinde öğrenmiş ve keşfetmiş oldukları algılara göre daha doğru hareket edebiliyorlar. Erkeklerin standart donanımlarında kadınları mutlu etmek var. Bu nedenle konuşarak ya da beden dili kullanarak kadınların posta kutularını boşaltmaları hayallerindeki sekse kavuşmaları için önemli bir adımdır.
Yapılan araştırmalardan elde edilen verilere göre seksten zevk alabilen kadınların bedenlerine kulak verdikleri görülüyor. Bunu yapabilmek için kadınların ihtiyaç duydukları şeylerin başında seks sırasında haz aldıkları durumları partnerlerine ifade etme yetilerini geliştirmek var. Cinsel birleşme sırasında gerçek anlamda doyuma ulaşabilmek, diğer bir deyişle seksi doruk noktasında yaşayabilmek için iki vücudun bir olması gerektiğinin unutulmaması gerekiyor. Bu da ancak partnerlerin vücutlarını karşılıklı tanımaları için iletişime geçmeleriyle, konuşmalarıyla ve bir takım vücutlarını tanımalarını sağlayacak küçük oyunlar oynamalarıyla mümkün. Seks oyunlarında kadınların partnerlerini yönlendirme görevlerini üstlenmeleri gerekiyor. Çünkü erkeklerin kadınları hazza ulaştırdıklarını görmeleri oldukça hoşlarına gidiyor. Böylece erkekler dokunuşlarını nerede kullanacaklarını öğrenerek cinsel tatmini daha sınırsızca yaşayabilme olanağına da kavuşuyorlar ve partnerlerine de daha büyük bir mutluluk vaat ediyorlar. Cinsel birleşme sırasında ya da öncesinde çiftin birbirlerine karşı açık saçık ifadelerle konuşabilmeleri için en önemli kıstas samimiyet. Samimiyeti sağlamak için çiftin birbirlerinin vücutlarını tanımaları ve alışmaları, birlikte çıplak olarak vakit geçirmeleri çok önemli. Bunun için birlikte duş almayı, birbirlerine sarılarak uyumayı ya da birbirlerinin yanında rahatça soyunmayı deneyebiliyorlar. Eğer çift cinsel ilişkiye başlamadan önce duş almayı tercih ediyorsa birlikte duş almayı ve duş sırasında birbirlerine masaj yapmayı deneyebiliyorlar. Böylece hem seks için iyi bir başlangıç yapabiliyorlar hem de çekingenliklerini yenerek cinsel arzu, istek ve beklentilerini daha rahat bir şekilde sözle dile getirebiliyorlar. Ayrıca ülkemizde cinsel sorunların çözümünde faydalı olan spa ve wellness merkezlerinin sayısı gün geçtikçe artıyor. Bu merkezlerde hijyenik bir ortamda rahatlama ve gevşeme sağlanabiliyor. Sauna, spa ve hamam gibi aktiviteler sadece cinsel organlara kan akımını hızlandırmakla kalmayıp kişinin modunu değiştirerek ve iyi hissetmesini sağlayarak endorfin, serotonin gibi mutluluk hormonlarının salgılanmasını hızlandırıyor, kan dolaşımını hızlandırarak cinsel isteğin artmasına yol açıyor. Cinsellik doğal bir ihtiyaç. Ülkemizde hala tabu olarak görülen cinselliği ve seks yapmayı rahatlamış ve gevşemiş bir halde sevişmenin ve dokunmanın verdiği haza odaklanarak haz alıp haz verebilme, ruhu ve bedeni paylaşabilme, ne olursa olsun bir şekilde boşalabilme bilim ve sanatı olarak tarif ediyoruz. Bu sanatın iyi bir şekilde icra edilebilmesi için kadınların erkekler gibi seksten haz almaları ve cinsellik üzerine konuşma becerisi kazanmaları gerekiyor.
Seks öncesi, seks sırasında ve seks sonrasında yapılan sohbet çiftin hem aralarındaki bağı güçlendiriyor hem de ilişkilerine renk katıyor. Erkekler genellikle seksten sonra kendi kabuklarına çekiliyorlar. Kadınların bu durumu anlayışla karşılamaları ama kabullenmemeleri ve yatak sohbetleri yapmak için onları teşvik etmeleri gerekiyor. Bu onların ilişkilerinin ve seks hayatlarının daha iyiye gitmelerini sağlıyor. Peki yatakta neleri konuşmak, neleri konuşmamak doğru olur? Erkek kadının kulağına birkaç kelime fısıldıyor ve o hızlı hızlı soluk alıp vermeye başlıyor. Erkek konuşmaya devam ediyor ve daha fazla tahrik oluyor. Sonunda kadın erkeği gerçekten istiyor ama erkek henüz değil, sabırla beklemen lazım, hak etmen lazım diyor. Kadın daha fazla isteyene kadar erkek konuşmaya devam ediyor. Çiftin bu şekilde tutkulu konuşması ve bunu bilmiyorlarsa öğrenmeleri ise mümkün. Seks hayatında başarısızlığa uğrayan birçok çift bu durumu yenilgi olarak yaşıyor. Genellikle bir daha denemeye cesaret edemiyor. Tekrar seks yapmak için çok uzun zaman beklemek gerektiğini düşünüyor. Ya da seks istese bile partnerinin onu reddedeceğini düşünüyor. Tabii ki bu tür olumsuz düşünceleri ve duyguları içselleştiren çiftler boşa uğraşıyoruz, biz başaramayız, bizden geçti türünde ifadeler kullanıyor genellikle. Bu durum ise çiftin ilişkisini veya seks hayatlarını bitirebiliyor. Bu yüzden sözlerin ve düşüncelerin şelaleden dökülen sular gibi olduğunu hatırlamak gerekiyor. Olumlu ise çifte haz veriyor, olumsuz ise çiftin ilişkisini zedeliyor. Hermes zamanı ölçen ve hesaplayan tanrı olarak tarihe geçti Yunan mitolojisinde. Hermes'in yerinde ve etkili konuşmanın gücü ve sesin etkisi konusundaki derin bilgisi sayesinde doğru tonlamalarla istediği her şeyi gerçekleştirdiği söyleniyor. Yani sesin ve sözün etkisi ve hatta ilahi niteliği eskiden beri bilinen bir gerçek. Kadim öğretilerde daha hiçbir şey var olmamışken söz vardı denmesinin sebebi bu. Güzel konuşma sanatı olan retorik başlı başına bir bilim. İşte bu bilimin en kadim üstadı olan Hermes, dili tüm kıvraklığıyla kullanıp öğretisini etkili kılmak için ondan yararlandı. Hermes'in sözün efendisi olarak betimlenmesi bundan. Bu nedenle seks hayatını şekillendiren ve seksten alınan hazzı etkileyen temel faktörlerden biri seksi algılama biçimi, davranış biçimi ve bu davranışları sözle ifade etme biçimi olarak biliniyor. Bazı çiftler kendi seks sözcüklerini kendileri yaratıyor. Böylece başka insanların içinde de bunu konuşabiliyorlar. Kalabalık bir ortamda ya da çocukların yanında bu cümleleri söylemek seksi çağrıştırabiliyor. Çiftler cinsel tekniklerini geliştirmek istiyorsa partnerinin yatakta nelerden hoşlandığını konuşmak için zaman ayırmalı. Çift ne kadar çok şey biliyorsa o kadar iyi bir seks partneri olabiliyor.
Çoğu erkek şehvetin pençesindeyken açık saçık kelimeler kullanılmasını, partnerlerinin müstehcen konuşmayı öğrenmesini istediğini söylüyor. Çünkü cinsel içerikli konuşmalar seks hayatında heyecanı arttırıcı ana bir etken olabiliyor.